Dizimen kanalından herkese selamlar. Toprak ile Fidan dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Mert ve Asya evlenebilecekler mi? Yoksa Adnan takıntılı olduğu Asya'ya bir şekilde sahip mi olacak? Bununla alakalı önemli tespitlerimiz var. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlar, Aydan da Toprak'ın geçmişiyle alakalı yine onu yanıltmaya çalışıyor ama gelecek bölümlerde Fidan Aydan'ın aslında bir şeyler çevirdiğini ve sevgilisiyle bir oyun içinde olduğunu anlayacak. Çünkü önceki bölümde Aydan odaya girip sevgilisiyle konuştuğu sırada Fidan tatlı götürüyordu ve hatırlarsanız o zaman kapı açıktı. Biz Fidan'ın Aydan'ın bir şeyler çevirdiğini öğreneceğini ve sevgilisinin peşine düşeceğini düşünmekteyiz. Ancak bu durum gelecek bölümlerde ne yazık ki Fidan açısından ciddi sıkıntılar doğuracak. Çünkü Aydan Fidan'ın aslında geçmişte sevgilisiyle bağlantılı olduğunu göstermeye çalışacak ve sevgilisine de Ece'yi kazanmak istiyorsan benim oyunuma dahil olacaksın diyecek. Ne yazık ki sevgilisi de Fidan'la geçmişi varmış gibi yapıp Toprak'ı yanıltmaya çalışacak. Çünkü Toprak aslında yavaş yavaş gerçekleri hatırlamaya başladı ama ne yazık ki Aydan'ın oyunları yüzünden yine gerçekleri hatırlamayacak. Adnan'a gelirsek, Adnan da önceki bölümde o adamı öldürdü. Daha doğrusu Adnan'ın yardımcısı o adamı öldürdü ve ne yazık ki öldürdüğü silah da Mert'in silahıydı. Ve biz Mert'i Adnan'ın gelecek bölümlerde bu ölümle alakalı ciddi sıkıntıya sokacağını, daha doğrusu Mert'e söylemese de Asya'ya bununla alakalı şeyler söyleyecek ve Asya Mert'ten uzaklaşmaya başlayacak. Evet, ne yazık ki Asya ile Mert'in evlilik meselesi bir süre rafa kalkacak gibi duruyor. Asya Mert'in cezaevine girmesi korkusuyla, yani Adnan Asya'yı Mert'le tehdit edecek ve bu şekilde onu elde etmek isteyecek diye düşünmekteyiz. Gerçekten çok kötü bir oyun kurguladı ve kurguladığı bu oyun yüzünden Asya ile Mert bir süre ayrı kalacaklar. Hatta Asya Mert'ten uzak durmaya başlayacak ve Mert buna anlam veremeyecek. Daha sonradan da Mert'in annesi, Asya'nın annesi ikiliyi tamamen ayırmak için yeni planlar kuracaklar diye düşünüyoruz. Asya'nın annesi zaten Adnan Bey'den hoşlanıyordu. Mert'in annesi de Mert'i o istediği kızla, kendi istediği kızla evlendirmeye çalışacak. Bu arada Ali de Ece'ye aşık. Bunu bir kez daha anladık. Ece şu anda Ali'ye karşı bir şey hissetmiyor belki ama gelecek bölümlerde Ali'nin ona yakınlığını fark edecek. Ancak biz Keriman'ın burada da devreye gireceğini ve Ece ile Ali'nin arasını açmaya başlayacağını düşünüyoruz. Bu arada Keriman, dikkat ederseniz Fidan'a bazı imalarda bulundu. İşte Fidan'la ilgili aslında Fidan'ın Toprak'ı etkilemeye çalıştığının farkına vardı ve Fidan'ı evden kovmanın peşine düştü. Ancak bu durum e, muhtemelen gerçekleşemeyecek. Çünkü Seher evlendiğini, evleneceğini söyleyip yalıdan ayrıldığını söyledi. E, işte bu yüzden Seher'in yokluğunda Fidan Seher'in yerine geçecek ve Fidan'ı e, yalıdan kovamayacak Keriman. Neyse ki böyle bir durum yaşandı. Bu Fidan açısından çok iyi oldu arkadaşlar. Tabii Fidan bu süreçte Toprak'ın geçmişi hatırlaması için elinden gelen her şeyi yapacak. Daha doğrusu Nejat'la olan geçmişini Nejat'a hatırlatmak için elinden geleni yapacak ama Keriman ve Aydan ne yazık ki buna engel olacaklar. Dizinin genel anlamda ilerleyişi şu şekilde olabilir. Aydan ve e, Toprak'ın, daha doğrusu Nejat'ın tekrar evlenme meselesi gündeme gelebilir ve bu sefer Toprak'la e, Aydan evlenebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. E, Aydan da e, emeline ulaşacak, amacına ulaşacak. Ancak e, bir şekilde yine bir yolunu bulup e, Fidan aslında Aydan'ın e, Toprak'la bir geçmişi olmadığını ve sevgilisini e, bir şekilde e, hani bulacak diye düşünüyoruz. Bu arada Keriman da tanıtımda bir adama gidip e, o kızı bul demişti. Yani e, ölmediğini biliyor, Fidan'ın ölmediğini biliyor ama Fidan'ın kim olduğunu bilmiyor. Bu sahneler gelecek bölümlerde yaşanacak. Tanıtımda vardı arkadaşlar. Önceki bölümde görmedik. Keriman e, bu adama e, Fidan'ı bulması için talimat veriyor. Ve ne yazık ki Fidan'ın başı bu adam yüzünden tehlikeye girebilir. Belki de Keriman Fidan'ın gerçek Fidan olduğunu yavaş yavaş çözüp e, Fidan'ı oyuna getirmeye çalışabilir arkadaşlar. E, tabii Fidan bu süreçte kendisine çok dikkat etmesi gerekiyor. E, Fidan'ın en büyük yardımcılarından biri de Toprak olacak. Toprak Fidan'ı her zaman koruyup kollayacak. Aynı zamanda oğlu için de e, yani Burak da e, Fidan'ın korunması için iyi rol oynayacak. E, bir şekilde Keriman Fidan'a bir şey yapmak istediğinde e, Toprak ve oğlu buna engel olacak diye düşünmekteyiz. E, arkadaşlar genel anlamda hakikaten e, güzel bir dizi ve e, biz de severek izliyoruz ama e, dikkat ederseniz yavaş yavaş kısaltıyorlar. Ee, İnşallah önümüzdeki bölümlerde daha uzun, daha güzel sahneler göreceğiz. Az evvel de belirttiğim gibi Mert ve Asya ne yazık ki evlenemeyecekler. Adnan kötü bir plan koyacak devreye ve Mert'in o adamı öldürdüğünü bir şekilde silahıyla kanıtlayacak ve Mert'in başını belaya sokacak. Tabii e, Mert muhtemelen önümüzdeki bölümlerde cezaevine falan girmez ama e, ilk başta Adnan'ın amacı Mert üzerinden Asya'yı tehdit edecek ve Asya ile Mert'i ayırmaya çalışacak. Çünkü Adnan Asya ve Mert arasındaki ilişkinin ne kadar ciddi boyutta olduğunu anladı. İlk başlarda ilk başlarda Mert ve Asya'yı çok kolay ayırabileceğini düşünüyordu. İşte ekonomik olarak zenginliğini e, işte Asya onun zengin olduğunu görünce ona yanaşır gibi bir havası vardı Adnan'ın. Ama Asya'nın aslında Mert'e sırılsıklam aşık olduğunu görünce bu sefer de diğer planı devreye soktu ve Mert'in başını belaya sokup e, Asya'yı bu şekilde tehdit edecek ve Mert'le Asya'nın arasını açacak. Asya Mert'ten uzaklaşmaya başlayınca Mert neler olup bittiğini anlam veremeyecek. E, ne yazık ki Adnan'ın tehditleri yüzünden Asya ondan uzaklaşacak. E, işte bu son bölüm, bölümün sonunda Mert ve Asya'nın birbirlerine sarıldıklarını gördük. Beraber el ele tutuşup yürüdüklerini gördük ama ne yazık ki gelecek bölümlerden itibaren Mert ve Asya'nın arası açılacak. Daha doğrusu Asya Mert tehdidi yüzünden Adnan Bey e, Mert'in e, cezaevine gireceğini ima edip elinde e, o adamın öldüğüne dair silah olduğunu söyleyecek ve adamın öldüğünü söyleyecek. Bu şekilde Asya'yı tehdit edecek. Asya da Mert'e hiçbir şey söyleyemeyecek. Mert Asya'nın uzaklaşmasına hiçbir anlam veremeyecek ama az evvel de belirttiğim gibi Asya Adnan'ın tehdidi yüzünden Mert'e bütün olan biteni anlatamayacak ve ne yazık ki Asya ile Mert'in arası açılacak diye düşünüyoruz. Yorumlar var, yorumları da okumak istiyorum. Ruslan Rahimov arkadaşımız Aydan'ın sevgilisinin yardımıyla toprağın servetini kendi adına aktardığı anlaşılmalı. Bu da ortaya çıkmalı. Aslında Aydan her şeyini ve servetini kaybetmeli. Hatta tutuklanmalı. Çünkü toprağa bir ilaç daha verip ölmesini engelliyor. E, hatıraları dönsün, annesini affetmesin, cezasını çeksin demiş. İnşallah öyle olur. Ayşe Şen arkadaşımız Fidan'ı hatırlasın artık şu toprak diye telkinde bulunmuş. Emine Taş neden hep kötüler kazanıyor demiş. Ne yazık ki öyle, hep kötüler kazanıyor. Muhammed Ali Fatih arkadaşımız abicim çok güzel video atıyorsun, çok güzel tahminde bulunuyorsun. Toprak ne zaman hatırlayacak Fidan'ı? Ali'den nefret ediyorum. Ali Toprak köy evine gider gitmez direkt Keriman manyağına yetiştirdi. Ali e, Keriman'a bilgi vermeye devam edecek ve ne yazık ki Toprakla Fidan'ın arasını açmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Çünkü Keriman onu annesiyle tehdit ediyor. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de yorum yapın. Sizin de yorumlarınızı yeni videomuzda yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.